Arkadaşlar bak ben size bir şey söyleyebilir miyim erkeklere? Lütfen şu küfürleri hiç ciddiye almayın ya. Küfürü ciddiye, siz erkekler bu küfürü çok ciddiye alıyorsunuz da mesela biz kadınlar hiç almıyoruz yani. Alıyor musunuz bilmiyorum yani. Ya ne olacak küfür etse?
Öyle diyorsunuz ama Müge Hanım, yani 1, 2, 3 bunlar da ana ölmüş
Ne olacak? Kayboldu. Efendim kayboldu bakın.
Hayır bütün erkekler.
kaybolan anasına, kız kardeşine, yani ailesine bu kadar karşıdakini deli kabul et, serseri kabul et ama yine de tahammül mülkünü yıktın diye bir durum var yani.
Hayır bütün erkekler. Ya tamam da. Ya etsin, etsin ne olacak? Tamam da ben size bütün erkeklere söylüyorum. Bunun için çıkıyor bu cinayetler falan. Ben bu kadar ciddiye almayın diyorum yani.
Allah korusun. Evet, Allah korusun.
Ama işte bunun için bu adamın içeri alınması gerekiyor ya.
Allah korusun diyorum.
Evet yani
Bunun için alınması gerekiyor bu adamın. Bu adam kontrolsüz davranış içinde.
almayın arkadaşlar. O ne derse desin yani onun demesiyle mi ya? Ben şimdi neden oğlum deyince yazıyorlar şimdi mesela benim aklıma hayalime gelmeyecek şeyler oğluma laf söylüyor bilmem ne bilmem ne söylüyor. Zaten kendi erkinden şüphesi olmayan bir insan başkasının anasına avradına küfreder mi?
Ya insan olan küfür etmez.
Yani
İnsan olan, insan duygusu taşıyan.
ya anne, bir insanın annesine küfretmek ne demek? İşte aynı biz nasıl söylüyoruz ona yaşlı kadınlara mesaj atıyorsun aynı duyguları içerdiğini söylüyor aslında. Yani öyle küfür eden insanlar biraz ağız alışkanlığı olmuş ama bence ne söylediklerini bir düşünsünler bakalım. Yani bu küfür meselesine gerçekten erkekler çok sinirleniyorlar. Haklılar da ama etsin.
Ya şimdi bir de
Ama işte
Ya yap.
anneyi kaybetmiş olmanın, annenin yok olmamasının
Ya hayatım her yerde böyle. Bak bu cinayetlerin büyük bir bölümü de bu küfürlerden işleniyor.
verdiği bir şey var, duygu.
Ben neyse bir Selçuk'u izleyeceğim. Hamide Hanım'ın da kızı bağlanacaksa bekliyorum. Evet Selçuk'u bir izleyelim.
Arife Gökçe'nin kardeşi Hamide Eroğlu'nun oğlu Selçuk Eroğlu, Sinan Sardoğan'dan ailesine gelen çirkin mesajları öğrenmesinin ardından yaşanılanları anlattı.
En büyük ablam beni aradı. Sinan diye bir çocuk var. Annemi rahatsız ediyor. Kız kardeşime mesaj atıyor. Mesajları bir getir bir bakayım dedim. Küfürler ne derseniz atmış. Ya, tabii ben çıldırdım. Hemen aldım telefonu. Aramaya başladım bunu. Açmıyor. Arabaya bindik. Eniştemle beraber köye gidiyoruz. Amcaoğullarım olsun. Dava dosyası duruyor. Haklıyken haksız duruma düşmeyelim. Bizi geri döndürdüler. Ben onu aradım yani ilk zamanda. Sonra bana mesaj atmaya başladı. Küfürler arıyorum cevap vermiyor. Ben engelledim. Annemin telefon numarasını değiştirmiş kardeşim. Belli bir süre kafamız rahattı. Hanım aradı. Sinan burada diye. 24'ünde çok iyi hatırlıyorum ben. Hemen arabaya atladım. Kırmızı araba diyor. Benim arabam beyaz. Jandarmanın arkasından bunu sıkıştırdım. Vurdum ben onu arabayla. Yere düştü. Elimden kaçtı. Peşine koştum ama ilerleyemedim. Keşke şu çocuğu yakalasaydım. Belki de teyzem şu an kaybolmayacaktı ya.
Ailesine yönelik davranışları nedeniyle anne ve babasının Sinan Sardoğan'dan şikayetçi olduğunu da söyledi Selçuk Eroğlu.
Kız kardeşim şikayetçiydi. Uzaklaştırma kararı da verdiydi. Ekstradan annem, babam, ben yetişemedim işlerimin yoğunluğundan dolayı ekstradan yine ben de gideceğim şikayetçi olmaya.
Annesinin konuşulanlardan çok etkilendiğini belirten Selçuk Eroğlu kaygılarını da dile getirdi.
Biz annemize bilerek söylemiyoruz. Çok büyük bir Kalp ameliyatı geçirdi. Komşulardan birkaç kelime duymuş. Çok üzülmüş. Bayılmış. Telefonu da elinden aldım zaten. Biz niye anamızı kaybedelim ki ya? Biz bir anamızı aramaya çıktık zaten.
Teyzesi Arife Gökçe'nin kaybolduğu gün çalı toplamaya gittiğini söyleyen Sinan Sardoğan'ın elinde balta bile olmamasına dikkat çekti Selçuk Eroğlu.
Ya neymiş 3 kere geçtim ben tarlama gittim ya, bırak bu ayakları ya. Tarlasına giderken bir tane nacak yok. Nacak dedim yani baltanın küçüğüne derler. Neyle kestin lan sen? Elinde bir şey yok. Çalının kalınlığı kolum kadar. Her yer çamur, siz de gördünüz. Üstünde bir çamur yok. Ya bıraksın bu yalanları artık.
Selçuk Eroğlu, Sinan Sardoğan'ın arama çalışmaları sırasında hedef şaşırtmaya çalıştığını da düşünüyordu.
Bize diyor ki işte şurada iki sarışın tuttu, bir esmer kafasına vurdu, işte esmer sırtını aldı merdivenden indi. Ya düşünüyor ha belediye şurada yeni bir ürün üretti. Orada tahta vardı. Civalları arıyor ediyor, işte çevreyi genişletiyoruz, güzel yine bakıyoruz sallara falan ama yok. Geliyor diyor ki bakın burada da bulamadınız diyor. Sonra ben bilmedim diyor. Yalan söyledim size diyor. Amacı bizi zamanlanma kazanmak, yandakileri zaman mı kazandırmak anlayamadık ki. Benim kapım açık, evimi de biliyormuş. Ben annemi de almıyorum. Annemin evine de gelebilir. Bana bir telefon açmaları yeterli ya. Sıkıysa gelsin ya. Niksar'daki çevreme de söyledim. Ya Niksar'da olduğunu bir kere söyleyin bana. Dünyanın ucunda olsam yine gelirim. Sinan'a da buradan sesleniyorum. Gel yani benim kapım sana açık. Azıcık bir delikanlılığın böyle erkeksin diyorlar ya. Erkeksen gelirsin. Bunun parmağının olduğunu da inanıyorum. 20-30 tane dosyası var. Allah'tan bu programa çıktı da çok büyük ceza alacağına inanıyorum tabii ya.
Bakar mısınız ya? Herkesi bu duruma getirmiş.
Evet.
Yani herkesi artık yani hani erkek sen gel durumuna getirmiş. Yani sanki 5 yaşında çocuklar gibi davranıyoruz. Ama o kadar haklı ki herkes.
Evet, evet maalesef yani.
Yemin ediyorum gözümü açamıyorum ya.
Yine de herkes yani yasaya saygılı davranıyor aslında.
Tansiyonum kaça çıkıyor bu adamla bilemiyorum yani. Öyle de davranacağız.
Evet, öyle
Öyle de davranacağız.
Tabii şart, şart.
davranacağız tabii ki ama artık yani hakikaten alınması gerekiyor.
Ümit ediyorum ki Sayın Cumhuriyet Savcımız bugünkü konuşmaları da eğer izliyor veya izleyecekse yarına kadar beklediğimiz talepte bulunacak ve ilgili nöbetçi mahkeme de bu talebi örnek bir talep olsun.
Yarına kadar.
İşte vatandaşı böyle rahatsız eden, vatandaşın ırzına, namusuna göz diken böyle bir mahlukatın artık toplum arasında elini kolunu sallayarak yaşamaya hakkı yok diye cezaevine göndereceksin. Bekliyoruz bu kararı.
Yani orada Antalya'ya kaçanları Antalya'ya kaçıracak. Onun yanındakileri başka yere kaçıracak. Kayınvalidesini ayrı, kendisi ayrı. Hamide teyze evini değiştirecek, oğlu ayrı, bunlar ayrı. Neymiş? Herkese mesaj atacakmış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Tanıdığım da en zeki insanlardan biri. Evet. Ben burada çok katil gördüm, suçlu gördüm, çok konuştum. Biliyorum ben onların neye nasıl davrandığını. Tabii benden daha iyisini bilen jandarma ve polisin konuyla ilgili bölümleri var. Tutturuyor bir lafını gidiyor. Ne oluyor? Sen konu oraya gelince küfür ediyorsun. Bunlar da senin üzerine saldırıyor. Hani ne oldu? Niye kaçtı? Hani kaçmıyordu?
Kaçmayacağım köyde. Köyde kaçmayacağım.
İyi, her köye burası ne farkı var?
Köye kaç.
Adalet Bakanı
Buradan seni her gün bir parça.
size güveniyorum.
Her gün canlı
Adalete
Tamam.
canlı.
güveniyorum ya.
Tamam.
Seninle görüşeceğiz.
Şundan beni kurtarın, çoluğumu çocuğumu her şeyden.
Erkek sen köye gel. Hadi.
Tamam.
Benim ailem batmış
Erkek sen
Erkek sen gel.
durumda ya.
değil.
Gülün geçin arkadaşlar, anlıyorum.
Ama dedirtmezsin.
Arkadaş gülüp geçecek de bakın şunda ayaklarım yürümüyor ya.
Bak Fikri abi.
Adalet Bakanı duymuyor mu? İçişleri Bakanı duymuyor mu? Sinan yapmadıysa bana yardımcı olsunlar. Şu şeyi, yılanı çıkartalım bana bu şeyi. Ben kimlere ne yaptım? Herkesten özür diliyorum. Bunlar hep anam, bacım, kardeşlerim. Ben kimlerin namusuyla oynadım şu yaşta? Kimlere katillik yaptım? Kimlerin yiyeceğine, içeceğine tecavüz ettim ya. Adalet Bakanı'ndan, İçişleri Bakanı'ndan yardım bekliyorum. Sinan değil ise dahi bu insanları, bu çocuklarımı kurtarsınlar. Ailem çok kötü durumda. Hep kirada oturuyor. 3 tane oğlum kirada oturuyor. Bir dilim ekmeğe ihtiyacı var. Okula giden çocuklar gitmiyor. Özel dershanede olan torunum var. O bile alındı. Çok, durumumuz çok kötü. Birilerinin başına çocuklarım yanacak. Sinan'ın ağzına birilerinin üstünde katil olacaklar. Bu doğrudur deyip onun üzerine varacaklar. Ne olursun bize yardım etsinler, şunu bulalım. Ölüyse ölü, diri ise diri. Hiç olmazsa ölü ise mezarına giderim. Diri ise hayata yeniden başlarım. Teşekkür ederim.
Bu kadar derdini işte anlatıyor adam böyle bu üzüntülü halinde. Ya ben yine söylüyorum canım, senin karına bir şey yapmış yapmamış olsun. Bütün köye böyle şey salan bir adam niye dışarıda ya? Biz mecbur muyuz bununla yaşamaya yani? Ha bir şey söyleyeyim, biz mecbur muyuz? Biz yani evimizden işimize, işimizden evimize gideceğiz. Ondan sonra adam kadıncağız ineğini sağacak, ineğinin sütünü şeye koyacak, tavuğunu pişirecek. Mecbur mu yani? Mecbur mu bunun telefonlarına maruz kalmaya? Mecbur mu bunun kocası ana avrat küfür işitmeye?
Cebinde taşlarla dolaşacak.
Ya yine söylüyorum ya, kimin mahallesine gelse onun mahallesine dadanacaktı bu.
Ya neyse o zaman tedavi edilecekse tedavi edilecek. Suçsa cezasını alacak. Gitsin bakılsın, akli dengesi yerindedir, raporu almış. Kişilik bozukluğu başka bir şey. Hem suç ceza kavramı başka bir şey. O zaman her kişilik bozukluğu olan bunun gibi saldıracak, o zaman biz hiç sokağa çıkmayalım. Yazık ya, insanlığa bakış açımızı değiştirdin ya. Benim yaşlıya gence bakış açımı değiştirdin. Senin hakkın var mı buna? Hepimizin sinir sistemiyle oynuyorsun. Bir geldiğinde bir tedirgindin. Ne olduysa sonra bizim arkadaşlarla böyle burada gezip tozunca mı şey geldi? Bir rahatlık geldi. Tabii bu geldi, tamam mı? Kimse de bunu tutuklamıyor. Jandarma polis görmüyor ya bu. Bu iyice bir rahatladı. Ve açıkçası ben size çok açıkçasını söyleyeyim yani.
Evet. Yani her yerde, her yerde bir tehlikeli bir durum.
Dayakları yiyip yiyip oturuyor milletten dayak yiyip yiyip. Birinin elinde kalacak, al başına belayı.
Otobüse biniyor, otobüste telefonumu kaybettim diye, bilmem neyimi kaybettim diye, yani oturan, koltuklarında oturan hanımların altında telefonuyla bilmem nerelere bakıyor, resim çekiyor. Yani düşün, yanında oturan en arka koltukta oturuyor, yanında oturan bir hanımefendinin yanında olduğunu görünce başlıyor anormal bir takım hareketlerde bulunmaya.
Film izletmeye.
El kol hareketiyle bilmem neyle. Yani her gittiği yerde patlayacak bir bomba gibi ya, milletin ırzında, namusunda gözü olan bir mahlukat. Bir Allah'ın belası.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.